Herkeslere merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyicilerim. Bugün yine sizlerle e, çok farklı bir ürünü e, paylaşmak istiyorum sizler için. Siyah mercimek, diğer bir adı beluga. Beluga da e, bir havyar türüymüş. Yani nereden geldi bu ismi bilmiyorum. Yani e, ha, havyara benzetiliyormuş şöyle. Bu yüzden beluga mercimeği de deniyor. Bununla ilgili araştırmalar yaparken ben bu mercimek türünün yine Güney Amerika ülkelerinden geldiğini zannettim. Yok arkadaşlar, tarih boyunca yüzyıllarca, binlerce yıl boyunca Fırat ve Dicle e, nehrinin geçtiği yerlerde, yani Mezopotamya topraklarında hep yetiştirilmiş. Yine Nil e, nehrinin geçtiği e, bölgelerde yetiştiriciliği yapılmış, yani üretilmiş bir mercimek. E, tarih boyunca binlerce yıl insanlar bu ürünü kullanmışlar. Doğrusu ben e, hani bunun üretiminin Türkiye'de yapıldığını bilmiyordum. Çünkü Güney e, Anadolu, e, Ege e, ve Akdeniz bölgesinde yetiştiriciliği yapılıyormuş. Ama çocukluğum boyunca, hani Türkiye'de yaşadığım süre içerisinde hiçbir zaman ben bu mercimeğe rastlamadım. Yeşil mercimek, kırmızı ve sarı mercimek biliyorduk. Son birkaç yıldır da bu mercimeği e, gördüm. Yani enteresan geldi. E, alıp paylaşmak istedim, böyle yapmak istedim, denemek istedim. Çok faydalı bir ürün. E, aslında bu siyah ürünler, siyah pirinç, siyah mercimek, e, siyah kuru fasulye, bu tip ürünler özellikle e, diyabet hastaları için, şeker hastaları için birebir, kan hastaları, e, kansızlık için birebir, kolesterol dengesini e, e, düzenliyormuş, kalp ve damar hastalıklarını önlüyormuş. Antioksidan özelliğine sahip olduğu için de biliyorsunuz antioksidan özelliği kuru yemişlerde de çok fazla. Nedir antioksidan? Hücrelerin yenilenmesiyle beraber e, vücudun direncini hem arttırıyor hem de hücreler yenilendikçe e, gençleşiyoruz. Vücudun genç ve diri kalmasını sağlıyor. İçerisinde bulunan folik asit sayesinde de e, hem hamileler için hem de anne karnındaki bebeklerin beyin ve sinir sisteminin gelişmesi için e, çok yararlıymış. Vallahi bunu öğrendim, üzüldüm yani. Keşke ben de hamilelik zamanlarımda böyle bir ürünün varlığından haberim olsaydı. Kesin yapardım. Ama dediğim gibi arkadaşlar, ben bu mercimeği son birkaç yıldır e, görüyorum. Öncesinde hiçbir yerde rastlamadım. Yani bilemeyeceğim. Ya da vardı da dikkatimi mi çekmedi, çekmedi onu da bilmiyorum.
Ee, başka ne gibi faydaları var? Kemik, kemik gelişimi için, ee, özellikle tabii yine çocukların, bebeklerin kemik gelişiminde, ergenlikteki çocuklarımızın e, kemik gelişimi için bu birebir. E, menopoza girmiş kadınlar, hani kemik erimesi e, başlangıcı oluyor ya e, menopozdan sonra, e, bu yine kemikleri e, güçlendiriyor. İçerdiği kalsiyum sayesinde, kalsiyum ve magnezyum sayesinde bunları, bu tip ürünleri aslında bol bol tüketmek lazım. Biz genelde kemik gelişimi için süt ve süt ürünleri e, diye düşünürüz ama bu tip bakliyatların da büyük e, faydaları var. İşte birçok şeyi de bilmiyoruz arkadaşlar. YouTube'un, e, internetin en güzel yanı bu. Yeni yeni bilgiler öğreniyoruz, hem de araştırıyoruz. Yani ben öyleyim. Ee, hani YouTube'u, interneti lay lay lom e, eğlence aracı olarak görmüyorum. Araştıran, e, araştırmak için kullanıyorum ve araştırdıkça da yeni şeyler öğrendikçe de bu çok hoşuma gidiyor. Bu da ambalajı arkadaşlar. Şöyle Beluga. Dediğim gibi ben bunu ilk gördüğüm zaman acaba dedim e, Brezilya ile mi alakalı, ama değilmiş. Şimdi birazdan bu Beluga havyarını da araştıracağım. Neymiş bu? Nasıl bir havyar türüymüş? E, onu da araştırıp öğreneceğim inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ayıklayacağım e, ve de pişirmeye bırakacağım. Aşama aşama sizlerle tekrar görüşürüz nasıl olsa. Evet arkadaşlar, ilk işlem olarak mercimeklerimi güzelce ayıkladım, bir gözden geçirdim. Sonra da güzelce yıkadım ve böyle tencerenin içerisine aldım. Şimdi kaynatmış olduğum suyu döküyorum. Sıcak su. Ve de pişmeye bırakıyorum. Ee, ben de merak ediyorum. Bakalım nasıl bir tadı varmış. Normal mercimeğe benziyor mu, benzemiyor mu? Bunların hepsini aşama aşama zaten paylaşacağım. Arkadaşlar, bendeki son durum böyle. Mercimeğin son hali böyle. Bakın. Simsiyah bir su var. Şimdi ben internet sitelerden e, bakındım bu nasıl pişiriliyor diye. Genelde çorba gibi pişirmişler ve bu siyah suyu içmişler. Ama ben bunu vallahi içmem. Ne yalan söyleyeyim. Süzerim yani.
Şöyle ışığı da açayım. Birazcık daha farklı bir görüntü olsun. Yalnız e, haşlandıktan sonra daha böyle birazcık daha yeşilimsi bir renk aldı. Yine salata türü bir şeyler yaparım herhalde. Yani ben bu suyu içmem. Çok çabuk pişti. yirmi yirmi beş dakikada pişti. Ee, mercimeğin tadı da normal kırmızı sarı mercimeğin tadından çok yeşil mercimeğin tadına benziyor. Ya ben bu mercimeği biliyorum ya. Bundan alınılırdı. Yeşil mercimeğin bir türü deniyordu. Daha küçüğü. Görebiliyor musunuz rengini? Kaynadıkça farklı bir renk aldı. Evet arkadaşlar, ben mercimeği haşladım, süzdüm. Ee, zaten o siyah suyu da göstermiştim size. Vallahi onunla karışık bir çorba ya da sulu yemek yapamazdım. Süzdüm ve de böyle güzel bir salata yapmak istiyorum. Ee, şurada siyah mercimek. Dediğim gibi ben e, bu mercimeği hatırlıyorum ya. Bunu annem yapıyordu. Hani siyah mercimek, beluga mercimek denince bir an kafamda başka bir mercimek mi diye e, oluştu ama ben bu mercimeği biliyorum. Yeşil mercimeğin, buna da bizimkiler yeşil mercimek diyorlardı. Yeşil mercimeğin küçüğü derdiler. Gerçekten de haşlandıktan sonra koyu yeşil rengini aldı. Ekranda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama koyu yeşil. Bayağı bir e, renk değişimi oldu. Şurada bol maydanoz doğradım. Mısırım var. Kuru soğan. Çok az, çok çok az hakiki biber salçası. Bunu niye kattım bilmiyorum. Değişik bir lezzet elde etmek istedim. Ve burada pikan cevizi, Brezilya cevizi. İstediğiniz baharatlardan kullanabilirsiniz. Ben e, baharat olarak kimyon, karabiber ve pul biber kullandım. Ve hakiki zeytinyağı tabii ki. Bir de limon suyu. Limon suyu da kullanabilirsiniz. Nar ekşisi de kullanabilirsiniz. Ama ben e, limon suyu kullanmak istedim.
Bu mercimek çok sağlıklı. Özellikle bebek bekleyen anneler için veya hamile e, olmak isteyenler, içe, e, bebekler için, hamileler için kemik gelişimi, beyin ve e, sindirim sistemini e, geliştiren vitaminler içeriyor. E, bu yüzden de bunu tüketmelerini tavsiye ederim. Yine e, menopoza girmiş kadınlar, menopoz sonrası e, kemik erimesi oluyor genelde. Dışarıdan, yani başka hormonlar almaktansa bu tip e, yiyeceklerin tüketilmesi, böyle siyah mercimeğin veya yeşil mercimeğin tüketilmesi çok daha sağlıklı. Hani vücuda dışarıdan herhangi bir hormon alınmasındansa doğal ürünlerin, e, doğal ürünlerden vitaminlerin alınması, hormonların alınması bence çok daha doğru ve sağlıklı buluyorum ben de. Bu yüzden de mümkün olduğunca ben doğal ürünleri kullanmayı seviyorum. Bundan bir önceki videom biliyorsunuz arkadaşlar kuru yemişlerle alakalıydı. Orada pikan cevizi ve Brezilya cevizi, bir de makadami fındığı, e, cadı fındığı denilen. Onlarla da açık güzel açıklamalar yaptım. Lütfen o videomu da izleyin. Özellikle virüslerin e, kol gezdiği bu günlerde gerçekten e, vücut e, direncimizin çok yüksek olması gerekiyor. Bu tip yiyecekler vücudumuzun bağışıklık sistemini e, güçlendiriyor. Hücrelerin yenilenmesini sağlıyor. Yeni hücreler oluşuyor vücudumuzda. Yeni hücreler oluştukça da vücut daha diri, daha genç oluyor. Ee, mümkün olduğunca dışarıdan işte yemek, hazır yemeklerden veya paketlenmiş yiyeceklerden e, uzak durmalıyız. En güzeli böyle doğal, katkı maddesi olmadan kendi evimizde yapmış olduğumuz e, yemekler lezzetlerdir diye düşünüyorum. Hem doyurucu hem de bir ana yemek olarak bunu diyet yapan e, arkadaşlar da e, rahatlıkla e, tüketebilirler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam bir renk cümbüşü oldu. Çok çabuk pişen bir mercimek. Bu da kaldı böyle. beş yüz gramlık bir paketi haşladım ben. Şimdi bunu buzluğa da atabilirim veya dolabımda da bırakabilirim. Başka zaman tekrar kullanırım. Acil durumlar için birebir. Yani dediğim gibi arkadaşlar ben bunu çorba olarak ya da sulu yemek olarak yapmayacağım. Annem çok daha farklı bir yemekte kullanıyordu. Belki öyle bir yemek yaparım. Onun da videosunu çekebilirim sizler için.
En güzeli salata bence. İstediğiniz baharatları kullanın. Kimyon, karabiber, pul biber kullandım. Çok çok az e, biber salçası, Antep biber salçası bıraktım. E, tuzunu ekledim. Zeytinyağı ve bol limonla e, harika bir lezzet oldu. Şimdi birazdan tadına tuzuna bakarım. E, neyi eksikse ona göre tekrar e, eksik olanları takviye ederim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomun sonuna geldim. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Videomu beğenerek ve de kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok ama çok mutlu olurum.